Ben Soma'da başladım ilk önce. Soma'da da maden kazası oldu, az çok biliyorsunuzdur, üç yüz bir. Ondan dolayı kızların böyle psikolojisi düzelsin diye kuruldu bir şey, futbol. Öyle küçük bir takım kuruldu. O kadar büyük bir hedefleri yoktu. Oradan başladım. Oradan üç iki bir şeklinde çıktık. Birincilikten işte buraya geldim. Öyle bir merakla başladı. Hani futboldan önce de atletizmle ilgileniyordum. Konya ile yaptık. Onu da altı sıfırla yendik. Çok güzel bir sonuç elde ettik. Bizi destekleyen herkese güzel bir sonuç oldu. Güzel bir şekilde Afyon'a geri geldik. E, maçımız on beş Şubat Cumartesi günü olacak. Saat on ikide Zafer Stadı'nda olacak. Böyle kocaman bir statta olacak ve diğer Afyon takımıyla olacak. Yani dostluk maçı gibi bir şey olacak. Her iki takımın da Afyonlu olduğu için. Herkes bu maça çok güzel hazırlanıyor ve çok güzel bir sonuç elde edeceğimizi düşünüyorum. Bizim hedefimiz playoff, yani playoff'tan sonra ikinci lige çıkmak. Grup maçlarına zaten ben kendi fikrimi söyleyeyim, namağlup çıkacağımızı düşünüyorum hiç yenilmeden. Çünkü güzel bir takımız ve yaklaşık üç aydır çalışıyoruz. Bayağıdır çalıştığımız için bizim hedefimiz direkt ikincilik.
iki bin dokuz doğumluyum, on beş yaşındayım. on beş yaşımda olmama rağmen A takımında oynuyorum. Anadolu Gücü sayesinde böyle bir fırsatım oldu. Küçük yaşta abimle oynamamdan başladı. Çok küçük yaşta abim başlatmıştı. Sonra sekizinci sınıfta Anadolu Gücü'ne yazıldım. Ya, A takımının en küçüğü benim, evet. Yani çok güzel bir duygu bu yaşta A takımında oynamak çok güzel. Konyaspor'la maç yaptık. altı sıfırlık bir galibiyetimiz oldu. Çok güzel bir maçtı. Eksiklerimizi gördük. Çok güzeldi yani. Yaklaşık üç aydır antrenmanlarımıza hazırlanıyoruz. Çok disiplinli bir şekilde devam ediyoruz böyle. Grubumuzdan da çok güzel çıkacağımızı düşünüyorum. Playoff'lara hazırlanıyoruz şu an biz. on beş Şubat'ta Cumartesi günü e, Zafer Stadyumunda Afyon İdman Yurdu'yla maç yapacağız. Tüm seyircilerimizi e, on beş Şubat'ta olan maçımızda, maçımıza davet ediyoruz arkadaki stadyumda. Takım olarak hedefimiz grubumuzdan yenilmeden playoff'lara çıkmak. Playoff'lardan da ikinci lige yükselmek.
Biz iki bin on sekiz yılında kurulduk. Öncesinde kadın futbol takımımız yoktu. Sadece erkeğe yönelik kurmuştuk. Sonrasında böyle bir kadın oluşumu yapalım dedik. Fatih Çakmak hocamız vardı. O geldi bize proje sundu. Dedi ki kadın futbolun bu ilin ihtiyacı olduğunu söyledi. Sonrasında kadın futbol takımı kurduk. Buradan kendisine de teşekkür ediyorum. Onun kurguladığı takımı şu an devam ettirmeye çalışıyoruz. Baktık ki çok fazla yoğun ilgi var. Özellikle beldelerimizden, yani kızlar sırf futbol oynayabilmek için Şuhut'tan, Sinanpaşa'dan, Taşoluk'tan, böyle yerlerden antrenmanlara geliyor. Bu da bizi mutlu etti. Mutlu ettikten sonra geçen sene bir takımımız oluştu. Çok fazla destek veremedik ama destek olmamasına rağmen kızlarımız birinci geldi. Çok büyük fedakarlık yaparak. Bu sene de dedik ki güzel bir şeyler başardık. Bu sene biraz daha destekleyelim. İnşallah hedef koyalım kendimize. Hedef olarak öncelikle Süper Lig'i koyduk. İşte buraya Süper Lig'den takımlar getirmek istiyoruz eğer oraya çıkarsak. Fenerbahçe olsun, Galatasaray olsun, Kadınlarda A L G var, Karagümrük var. Bunları buraya getirip hem Afyon'umuzu tanıtmak hem de onları burada misafir etmek istiyoruz. Böyle bir oluşum oldu. Buradaki karşılaşma bu hafta Afyon derbisi diyelim. Afyon İdman Yurdu diye bir kız futbol takımı daha var. Onlarla maçımız olacak. Burada Zafer Stadyumunda yapacağız. Sağ olsun yetkililere söyledik. Dedi ki yani bu sene maalesef ki Afyonspor ligden çekildi. Çekildiğinden dolayı bir boşluk oluştu Zafer Stadyumunda. Biz de bunu sağ olsun belediye başkanımıza, işte gerekli mercilere ilettik. Dedik ki yani Afyon'un iki takımı geldi. Burada e, şu stadyumu kullanalım. Burada da kızlarımız maç yapsın. Hem o stadyumu görsün hem, hem o ambiyansı görsün. Ve onların sayesinde de maç izleyecek belki küçük çocuklarımız da daha da bir şevke gelecek. Onların da belki iştahı açılacak ve futbola yönelmeleri gerçekleşecek. Bu hafta onlarla bir maçımız olacak. Güzel bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. Ve buradan da herkesi davet ediyorum. Maça bekliyoruz. Cumartesi günü saat on ikide.
Kadın futbol takımı yaklaşık üç yıl önce kuruldu. Geçen sene grubumuz lider bitirdik ama playoff'larda elendik. Bu sene işte transferler yaptık. Milli olan oyuncular da var. Aramıza çok kaliteli, çok iyi, çok değerli oyuncular katıldı. Yani güzel, kendi genç kızlarımız var, yerli kızlarımız. Onlar da çok kaliteli. Yani güzel bir kaynaşma oldu. Güzel bir birliktelik oldu. Yani tüm takıma güveniyoruz. Bütün Afyon halkını maça davet ediyoruz. Saat on ikide Zafer Stadı'nda buluşalım inşallah.
Kuvvetli bir yönetimimiz var ve son dört beş senedir futbol adına Afyonkarahisar'da ciddi adımlar attık. Hiç yoktan bir bayan futbol takımı kurduk. Sonuç olarak bugün Allah nasip ederse ikinci lige çok rahatlıkla çıkabilecek bir kadro kurduk. Tabii çıktığımız bu yolda bizlere destek veren Sayın Burcu Başkanımıza öncelikle buradan teşekkür etmek istiyorum. Yüntaş Anadolu Gücü Kadın Futbol Takımı olarak da bizim hedefimiz en tepeler, zirveler. Buraya Türkiye'de tanınan büyük, tüm büyük takımları getirip inşallah Afyonkarahisar'da bu noktada bir mihenk taşı olmak ve aslında istendiğinde birçok şeyin başarılabileceğini herkese göstermek istiyoruz. Bizim yola çıkış gayemiz de budur. Toplam olarak Anadolu Gücü'nde şu an üç yüz yakın lisanslı sporcu var. Bunlar erkek ve kadın olarak ayrılıyor. Kadın spor kulübümüzde, kadın futbol takımımızda az takımımız yirmi dört ve U on sekiz, U on yedi gibi alt kategoriler ve akademi olmak üzere de seksen sporcumuzla şu anda Afyonkarahisar'a biz hizmet vermekteyiz. Bundan da gerçekten gurur duyuyoruz. Buradan bütün Afyonkarahisarlılara çağrımdır. Afyon Kadın Futbol Takımı Anadolu Gücü Başkanı olarak biz normal Afyonspor'un oynamış olduğu sahada üçüncü ligden ikinci lige çıkabilmek adına bir mücadele veriyoruz. Bu hafta cumartesi günü maçımız var. Bütün Afyonkarahisarlı hemşerilerimizi buraya davet ediyoruz. Buyursunlar, gelsinler, bize destek versinler bu çıktığımız yolda, yürüdüğümüz yolda. Sonuç olarak biz bu mücadeleyi Afyonkarahisarlı gençlerimiz, çocuklarımızın önünü açmak için ve onları sportif anlamda destekleyebilmek için yapıyoruz. Elimizden gelenin en iyisini de yapmaya devam edeceğiz. Bütün vatandaşlarımızı da yanımızda görmek istiyoruz. Buradan tüm Afyonkarahisarlılara çağrımdır. Lütfen cumartesi günü güzel bir maçta buluşmak dileğiyle. Buyurun gelin bizi sahamızda destekleyin.